Çok değerli Son Samuray izleyenleri, Türk Savaş Sanatları Birliği adına yapmış olduğumuz birinci programımıza hoş geldiniz. Bu programdaki ilk konuğumuz Bagatur, Türk Savaş Sanatları Bagatur sisteminin kurucusu Hüseyin Yabir hocamız. Hocam merhabalar öncelikle.
Merhaba Ayhan Hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben hemen senin çıkartmış olduğun ve bana gönderdiğin şu eseri izleyenlerimize göstereyim. Hem Türkçe hem İngilizce. Sanıyorum bu eseri isteyenlere de sen ulaştırırsın. Evet değerli hocam, öncelikli olarak kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. İsmim Hüseyin Yabir, 1975 Erzurum doğumluyum. Üç çocuk babasıyım, evliyim. Aynı zamanda öğretmenim, tarihçiyim, tarih öğretmeniyim. Ve savaş sanatlarıyla iştigal etmekteyim. Aydın Nazilli'de yaşıyorum. Nazilli'de Bagatur Dünya Federasyonumuzun binası da burada. Allah nasip etti. Yıllardır böyle hizmet etmeye çalışıyoruz.
Bu arada tarih öğretmeni olmanız da yapmış olduğunuz Türk savaş sanatlarıyla ilintili olması çok hoş olmuş. Çünkü o da bir tarih içeren bir savaş sanatı ve tarih bilgisi gerektiriyor.
Evet. Kesinlikle savaş sanatlarının ben tek başına spor tanımı içinde sıkıştırılamayacağını düşünenlerdenim. Savaş sanatları gelmiş oldukları toplumların inancından, karakterinden, disiplinlerinden, kültüründen, geleneklerinden beslendiği gibi modern bilimlerin içinde tarih, arkeoloji, filoloji yani dil bilimi, bunun yanı sıra sosyoloji, psikoloji, anatomi yani bir sürü pozitif bilimleri de içinde barındıran böyle 40 kollu bir ahtapot gibidir savaş sanatları. O yüzden savaş sanatlarını yapan insan aslında büyüklerimizin tabiriyle hezarfen, binbir ilim sahibi insan demektir. Ben öyle görüyorum.
Eyvallah. Peki değerli hocam, hemen stilinizin adı ve anlamını sizden rica edeyim.
Bagatu kahraman, yiğit anlamına gelmekte. Mahalasını milattan önce 212 Metehan'dan almakta. Eskiden Türk kağanlarına verilen aynı zamanda sıfat Bagatuhan'dır. Anadolu'ya Bahadır olarak fonetiği değişerek gelmiştir ama köken olarak Bagatu, R çok fazla eklenmemiştir ama bazı Oğuz boylarında R de eklenerek ortaya çıkmıştır. O yüzden kahraman, yiğit, alp anlamına geldiği için bu isimde karar kıldık. Hem kağanlarımızı, ecdadımızı iade etme babında hem de bu işi yapan insanlara sadece fiziksel değil de ruhsal disiplini ve öğretiyi de katma babında bir ayrıntı olsun istedik.
Hemen o zaman üçüncü sorumuzu ekleyelim bunun peşine. Peki bu sistemi, bu stili veya siz nasıl adlandırıyorsanız kurma amaç ve gayeniz nedir?
Şimdi hemen hemen her toplumun kendine ait savaş sanatları var. Neredeyse kabileleriyle savaş sanatları var. Hatta bir toplumda birbirinden çok farklı savaş sanatları var. Çok farklı disiplinler, çok farklı mücadele anlayışları ortaya koyan sistemler var. Bunu Çin savaş sanatlarında, Japon savaş sanatlarında, hatta Kore savaş sanatlarında görmekteyiz.
Evet.
Savaş sanatını kurmamdaki neden şu? Aslında bir savaş sanatı kurmaktan ziyade ben bir stil kurmadım. Ben tarihten günümüze kadar var olan gelmiş, bugün Özbeklerin halen de uygulamış olduğu Tekvando'nun atası olarak kabul edilen Turon'u yıllardır inceledim. Hakan kardeşimin yıllardır mücadelesini verdiği, İslam öncesi Türklerin uygulamış olduğu Amarov'u inceleme şansım oldu. Bunun yanı sıra aba güreşi, kuşak güreşi gibi geleneksel sanatları hepsini bir araya getirerek bunlardan bir sentez oluşturmaya çalıştım. Yani mücadele anlayışı stratejisi olarak ayakta başlayan ama yerde biten. Çünkü biz içgüdüsel olarak biraz güreşen bir toplumuz. Yani hemen kapışan bir toplumuz. Bunun öncesinde kişiyi soluksuz ve dengesiz bıraktıktan sonra yerde onu tamamen etkisiz hale getirecek bir formül üzerinde çalıştım. Bu geleneksel formlarımız zaten bunun için yeterliydi. Ben biraz daha bunları bir araya getirdim. Biraz da modernize ettim. Allah nasip etti. Sistemin ilham kaynağı bunlar.
Eyvallah. Peki stilin, yani stilin demeyeyim, <laughs> sentezinizin <laughs> diyelim. İçeriği ve tanıtımını da yapar mısınız?
Şimdi mücadele anlayışımızın iki programı var. Self defense programı var. Silahlı programı var. Silahsız programı var. Mücadele anlayışımızın genel stratejisi şu. Bugün bazı Japon savaş sanatlarında da MMA diye tabir edilen Mixed Martial Arts, karışık savaş sanatları mentalitesinde de olduğu gibi ayakta başlayan kişiyi dengesini ve soluğunu kestikten sonra tamamen yerde etkisiz hale getirme mücadele perspektifini içeriyor. Yani Bagatur aslında
Yalnız hocam, ayakta başlarken derken ayaktaki mücadelede tekme yumruk kombinasyonlarını kullanıyoruz değil mi?
Dirsek hepsi var.
Evet.
Hepsi var. Bütün şeyler var. Tamamen koruyucu kasklar kullandığımız için büyük kategorisinde kafa bile kullanabiliyoruz. Kafa atma bile de sistemin içerisinde mevcut. Yani hem geleneksel formları yaşatmak hem de modern dünyanın getirmiş olduğu insanın savunma ihtiyaçlarına cevap olabilmesi adına böyle bütün ihtiyaçları listeleyerek bir sistem derlemeye çalıştık. Bunun üzerinde bayağı bir emek sarf ettik. İnşallah zaten uygulayan arkadaşlar kararı verecektir. İnşallah seminerlerde birlikte de antrenman yaptığımız zaman siz de bir deneme şansına sahip olacaksınız. O zaman ben de sizin takdirinizi görmek isterim.
İnşallah. Yani o zaman bu sistemin bir müsabaka formatı ve tüzüğü şu anda var ve uyguluyorsunuz.
Kesinlikle şu anda 9 tane birlikle çalışmaktayız. Federasyon olarak, Bagatur Dünya Federasyonu olarak. Buna Japon Kudo Federasyonu da dahil olmak üzere onlarla tam temas yarışma programları konusunda anlaşmaya vardık. Yaptığımız organizasyonlara onları davet ediyoruz. Onların yapmış olduğu organizasyonlara bizler davet ediliyoruz.
Peki bu bahsettiğimiz format tatami'de veya ringde veya dövüş alanında uygulanan bir format. Bunun haricinde Türk kültüründe veya Türk savaş sanatları kültüründe mevcut olan kılıç, ok, cirit, mızrak gibi bunlarla ilgili çalışmalarınız veya faaliyetleriniz var mı? Ve buna ilaveten yine Türk kültürüyle alakalı sistemin içerisinde neler var?
Şimdi savaş sanatları bahsettiğim gibi savaş sanatlarının bir estetik boyutu vardır. Bahsettiğimiz biraz önce sohbetini ettiğimiz alan sadece estetik boyutuyla ilgili. Ama bunun bir tarihsel boyutu var, bunun bir sosyolojik boyutu var, bunun bir ekonomik boyutu var, bunun psikolojik boyutu var, bunun sosyolojik boyutu var. Bütün bu boyutları bir araya getirdiğimiz zaman farklı farklı dengeler üzerinde yürümek zorundayız. Biz Alplik okullarımızı Türkoloji Eğitim Akademileri gibi kullanmaktayız. Göktürkçe derslerinden Türk tarihi derslerine kadar, İslam öncesi ve İslam sonrası genel anlamda tarihi disiplinlerimizin Alplere yüklenmesine kadar, mücadele anlayışımızı oluşturan temel dinamiklerimizin hangi kültürel öğeden beslendiğini anlatana kadar temel disiplinlerimizin hepsini vermeye çalışıyoruz. Kendi içimizdeki mücadele anlayışımızda klasik Türk mücadele sanatlarında olduğu gibi iki tane otağdan alplar çıkmakta, ortada geleneksel güreşimizde olduğu gibi bir cazgır bulunmakta. Onlar gülbenk ve dua verir. Gülbenk ve dualardan sonra alplar kendi çadırlarından çıkar.
Boyunlarında birer tane kurt postları vardır. Postu sınayıcıya, hakeme teslim ederler. Kıran kırana bir cenk başlar. Cenk sonunda yenen alp, yenilen alpın kurdunu alır. Yani hem geleneksel formları yaşatmaya çalıştık hem de globalleşen dünya içerisinde savaş sanatlarımızın biraz modernite edilmiş haliyle de dış mücadele unsurlarıyla müsabaka yapabilecek, onlarla mücadele edebilecek, dünyanın gözünü Türk savaş sanatlarına ya da Türk mücadele sanatlarına çevirecek atraksiyonlara da yer vermeye çalıştık. Ama kültürel özellikler tamamen yansıtılmakta. Aynı zamanda Bagatur bir toplum mühendisliği projesi. Biz gençliğimizin, çocuklarımızın çok ciddi bir tehdit altında olduğunu düşünenlerdeniz. Popüler kültür, internet kültürü alabildiğine çocuklarımızı bitirdi, yok etti. Okullarda verilen eğitim sadece not üzerinden, değerlendirmeler üzerine, onların ruhsal ve bedensel gelişimi üzerine hiçbir ders yok. Maalesef ilkokuldan üniversiteye kadar ve bu konuda bu boşluğu hiçbir şeye doldurmamakta. Savaş sanatları bunu doldurabilecek tek alan. İnşallah ben yetkililerimize buradan sesleniyorum. Savaş sanatlarının bu anlamdaki kişisel gelişim gerçekliğini fark edip okullarda kendi geleneklerimizden beslenen, kendi töremizden beslenen sanatları çocuklarımıza öğreterek onların hem fiziksel gelişimini hem psikolojik gelişimini bir arada dengeleyip yürütmeleri için bir alan açmaya çalışıyoruz.
Eyvallah hocam. Peki sisteminize bağlı gerek Türkiye içerisinde veya yurt dışında okullar, salonlar var mıdır? Varsa kaç tanedir bunlar?
Evet, yaklaşık 4 yıldır bu anlamda kurumsallaşmaya ve örgütlenmeye başladık. 2017 yılında Dernek Federasyonumuzu kurduk. İzmir'de 2 tane okulumuz, Aydın Merkez, Nazilli, Rize, İstanbul 2 tane, Hatay, İskenderun, Ankara, Mersin, Adıyaman, Antep, Erzurum, Gümüşhane, Batman, Denizli, Afyon, Balıkesir. Ayrıca 5 üniversitede üniversite topluluklarımız, öğrenci topluluklarımız, yurt dışı temsilciliklerimiz olarak Belçika, Almanya, İran, Gürcistan, Pakistan, Azerbaycan, İtalya, Belarus, Fas, Afganistan, Amerika ve Ukrayna'da şu anda örgütlenmiş durumdayız. İnşallah daha da büyüyeceğiz.
Çok güzel bir organizasyon yapısı. Peki değerli hocam, biliyorsunuz bu programın amacını da biliyorsunuz. Bizler bir Türk Savaş Sanatları Birliği kurma niyetinde yola çıktık. Bu yola çıkış yolcularımızdan bir tanesi de sizsiniz. <laughs>
Eyvallah.
Bu birlik hakkında ne düşünürsünüz?
Ben bu konuda emeği olan, birikimi olan, sizin gibi öncülük yapan bütün arkadaşlarıma, hocalarıma teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Öyle bir yapılanma olursa, hakkaniyetli bir yapılanma olacağına hiç şüphem yok. Bizler elimizden geldiği kadar katkıda bulunmaya, destek vermeye, onu yaşatmaya varız. Yani dünyada Japon savaş sanatları başlığı altında yüzlerce branş var. Kore savaş sanatlarında böyle, Çin savaş sanatlarında böyle. Biz Türk savaş sanatları bir üst birliği, yani siz bir sistem içinde bile bugün Kyokushin Karate'de gördüğümüz gibi United birlik oluşturuyorlar. Kyokushin'e bağlı bütün birlikler oraya bağlanabiliyor. Birlikte faaliyet yapabiliyorlar. Bence bu dış dünyaya açılmamız noktasında Türk mücadele sanatlarının o renkliliği içerisinde iyi bir pencere açacak, iyi bir ufuk açacak ve bu anlamda insanların Çin, Kore, Japon, hatta son yıllarda Batı Avrupa'dan getirmiş olduğu ithal savaş sanatlarına olan ilgisini biraz Türk savaş sanatlarına çekebilecek diye düşünüyorum. Bununla da ne olacak? Hedeflediğimiz gibi kültürümüz, tarihimiz, değerlerimiz, disiplinlerimiz, ülkemiz, inançlarımız, karakterlerimiz dünyaca daha iyi bilinecek. Bence Türk milleti biraz daha hak ettiği yere gelecektir diye düşünüyorum. Bu anlamda başlatmış olduğunuz mücadeleden dolayı ben sizleri tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Biz Bagatur Dünya Federasyonu olarak her türlü katkıya hazırız.
Eyvallah hocam, çok teşekkür ederiz. Biraz önce sisteminizi anlatırken harika görsel bir şölenden bahsettiniz.
Ben teşekkür
Bu görsel şöleni, sizi, sisteminizi merak edenler size nasıl ulaşırlar? İnternet siteniz.
ederim. İnternet sitemiz var. Bagatur Dünya Federasyonu org.
Evet.
Oradan sitemiz var. İnşallah bu yıl tabii bu virüs nedeniyle biliyorsunuz biraz hayat durma noktasına geldi. Ciddi projelerimiz var. Ben meraklı olan bütün dostlarımızı bu yıl yapacağımız Büyük Bagatur, Uluslararası Bagatur Festivali'ne de inşallah davet edeceğim. Orada birebir o atmosferi yaşayıp hissetmeleri gerekiyor. İnsanları böyle bir tarihi yolculuğa çıkarıp tarihteki kahramanlarımızın, yiğitlerimizin, alplerimizin o mücadeleci ruhunun, o cenk meydanlarındaki ahenginin biraz daha yaşatılması, kurgulanması ile ilgili ciddi bir projemiz var. İnşallah hep birlikte bunu soluyacağız. Birebir de canlı yaşama şansımız olacak inşallah.
İnşallah. Değerli hocam, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Bagatur'u kısa da olsa tanımaya çalıştık. Ancak ben bu sohbetin çok daha uzun dakikalara ulaşması dileğindeyim. İnşallah bunu da kısa zamanda sizinle uzun bir program yapacağız. Bagatur'u ve Türk savaş sanatlarını çok daha detaylı konuşacağız. Çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum. Bizi izleyen herkese selam ve saygılarımı iletiyorum. Sizlere de başarılar diliyorum. Herkesi bu çatı altında birlik olmaya da davet ediyorum. Bagatur Dünya Federasyonu'nda sizleri de en kısa sürede misafir etmeyi arzuluyoruz.
İnşallah. Değerli izleyenlerimiz, Son Samuray programında Türk Mücadele Sanatı Bagatur'un kurucusu Hüseyin Yabir'le birlikte olduk.